Lazer epilasyona ilk defa girecek kişilere özel çok önemli gerçekler ama güzellik uzmanından. Kısaltma. Kısaltmamızı kesinlikle seanstan bir gün öncesi yapmamız gerekiyor ama çevrede çok fazla söylenti dolaşıyor. Jiletle mi kısaltacağım yoksa tıraş makinesiyle mi? Alexandrite yani soğuk hava üflemeli yani jel sürülmeyen cihazlarda makine kısaltması ister. Ama diyot yani buz sistem cihazlarda jilet kısaltması ister. Eğer ki danıştığınız merkezde tek bir tane cihaz varsa, örnek veriyorum ellerinde Alexandrite'ları var. Size diyecek ki kesinlikle jiletle kısaltmayın, bu yanlış, kıllarınızı çoğaltır. Ama X bir yere gittiğinizde elinde sadece diyot cihazı varsa makineyle kısaltmayın, bu yanlış, kıllarınıza zarar verir gibi söylemler duyacaksınız. Ama burada önemli olan nokta cihaza göre kısaltma yapmanız. Eğer soğuk hava üflemeli, jelsiz bir cihaza giriyorsanız kıllarınızı bir gün öncesi makineyle kısaltmanız gerekiyor. Ama eğer diyot cihazına giriyorsanız kıllarınızı bir gün öncesi jiletle kısaltmanız gerekiyor ki bu cihaz seçimi sizin ten tipinize ve kıl tipinize göre değişir. Kesinlikle ip, ağda, cımbız gibi kılı kökünden çekecek şeyler kullanmıyoruz. Çünkü lazer epilasyon ışınları kılın kökünü tahrip eder. Ten rengi problemleri. Eğer ki cilt renginiz çok koyuysa lazer epilasyon sizin için biraz sakıncalı olabilir. Ama burada daha önemli bir etken. Güneş tarafından eğer cildiniz bronzlaştıysa veya solaryum tarafından cildiniz bronzlaştıysa cilt yanıkları daha da kaçınılmaz bir hale geliyor. Çünkü lazer epilasyon ışınları cildinize sonradan oturan pigmenti çok daha kolay yakalayabiliyor. O pigment üzerinde enerji yoğunlaştığı için siz bazı durumlarda acı çekmeseniz dahi cildiniz yanabiliyor. İşleme gelirken cildiniz temiz ve kuru olmalı. Parfüm, deodorant veya krem tarzı şeyler kullanmamanız gerekiyor. Genellikle işlem sonrası ilk 24 saat sıcak duş, spor, hamam, masaj, sauna gibi vücut ısısını arttırıp etkileyebilecek şeylerden kaçınmanız gerekiyor. Yine her işlemden ve her seanstan sonra güneş koruyucu gibi uzmanın tavsiye ettiği ürünleri mutlaka kullanmaya çalışın. Çünkü işlem süresi boyunca cildin nem dengesini ve cildin belli başlı ışınlardan korunmasını sağlamak için bunları uygulamanız gerekebiliyor. İşlem süresi boyunca genellikle 1-2 güne kadar normal kabul edilen cilt kızarıklıkları ve kıl kökünde kabarmalar oluşması gayet normal bir durum. Bunu gördüğünde sakın korkma. Seanslarınıza kesinlikle düzenli aralıklarla girmeniz gerekiyor. Çünkü kıllar kendini yenileyebilen yapılardır ve kıllar kesinlikle %100 oranla bir bitiş sağlamazlar. Sizin kıllarınız yenilendikçe, ara ara çıktıkça seans sürelerinizi açarak tekrar kontrol seanslarınıza girmeniz gerekebilir. İlk etapta ayda bir başladığınız seans süreçlerinize daha sonrasında 5 ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir, 8 ayda bir girebilirsiniz. Bu herkes de aynı şekilde ilerlemez çünkü genetik faktörler, yeme içme düzeni, cinsiyet, kıl tipi, ten tipi gibi birçok farklı değişken vardır. Elimden geldiğince en önemli ve en dikkat çekici konularda size aydınlatmaya çalıştım. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım.